Evet, Lefkoşa'da sıcak bir hava var bugün. Çetinkaya iki hafta sonunda puansız Süper Lig'de Mağusa Türk Gücü geçen sezonun şampiyonu. Onlar da iki maçta bir puan alabildiler. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu yardımcı hakemlere baktı. Dördüncü hakem Kerem Eran'a baktı. Ve düdüğünü çaldı. Karşılaşmaya Mağusa Türk Gücü başlıyor. Ünal. Şimdi sağda Yasin bindirme yaptı. Yasin ortasını yaptı. Uzak kale direği. Uğur. Uğur topla buluştu. Pas. Dinopeter. Şut pozisyonu. Vuruş kaleci. Kani yatarak topu önlüyor. Rakipleri sahaya yerleşti Çetinkaya takımı ama çok fazla tempoyu da yükseltmiyor. Kaptırdı topu Serkan Önel. Peter. Peter topla buluştu. Peter. Peter ceza içerisinde gol pozisyonunda Peter yerde kaldı. Kaleci Kani topu kontrol etti. Penaltı. Penaltı Utku Hamamcıoğlu. Penaltı kararını veriyor. Bir an bu arada kırmızı kart. Kırmızı kart. Çetinkaya'da Batuhan kırmızı kart gördü. Henüz atış kullanılmadı. Şimdi Yasin geldi. Yasin vuruşunu yaptı, top ağlarda gol. Yasin Kurt attı. Mağusa Türk Gücü bir sıfır öne geçiyor. Dakika dokuz. Yasin Kurt penaltıdan takımını bir sıfır öne geçiriyor. Hakan. Ünal baskı yaptı. Kazandı topu. Pas. Dinopeter solda Uğur hareketli. Dinopeter kendisi gidiyor. Dinopeter yine gitmeye çalışıyor. Dinopeter rakiplerine sığdı. Dinopeter gol pozisyonu. Dinopeter vurdu. Kaleci kale izin vermedi gole. Girişine şimdi uzun gönderdi. Kafayla sekti top, gol pozisyonu. Herve Amani vuruş, top üstten dışarıda. Çetinkaya için net bir pozisyon. Kaptırılan top. Amani. Pas. Doğukan. Sağ kanatta Mustafa Yaşınses hareketli ama Adil geldi, araya girmeye çalıştı. Mustafa Yaşınses. Şimdi Amani'nin önüne doğru Amani. Amani gol pozisyonu Amani. Amani kaleci karşıya vuruş, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Amani top ağlara gönderiyor Çetinkaya. Skora dengeyi getiriyor. Dakika yirmi iki. Gerçekten enteresan. on kişi kalan Çetinkaya takımı Amani ile eşitliği yakalıyor. Ama bugün e, Ufuk da hazır zaten. E, o da iyi.
Derinlemesine bir pas bu arada. Dinopeter karşı karşıya vuruşunu kaleci çıkarıyor. Kenny genç file bekçisi çok önemli bir pozisyon için Peter'e Bimo vuruşunu bu kez Tunç.
İki futbolcu var hareketlenen. Şimdi orta. Amani. Kafa vuruşu kaleci Ufuk son anda. Bu arada kalkan bayrak var Amani için. Offside kararı.
Yardımcı hakem Emine Yarkın bayrağını kaldırmıştı ve evet son düdük geldi. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu ilk devreyi bitirdi. Düdüğünü çaldı ve ikinci devreye Çetinkaya başladı. Yasin Kurt. Yasin Kurt topla buluştu. Kapanmaya çalışıyor Çetinkaya savunması. Pas Dinopeter. Pası Yasin Kurt cezanın içerisinde. Yasin Kurt. Yasin Kurt gol pozisyonu. Yasin Kurt pası vuruş, sonra da top ağlarda gol. Top ağlarda gol Peter. Yasin sağdan girdi. Neredeyse kale alanı içerisinde kaleyle birleşti adeta pasında. Peter çok ciddi bir vuruş yapamadı tabii ki ama topu ağlara göndermeyi başardı. Oyuncu değişiklik hazırlığı var bu arada Çetinkaya takımında. Kısa düştü pas. Şimdi Dinopeter, Dinopeter, Dinopeter baktı. Dinopeter aldı sonra şut pozisyonu. Vuruş, top ağlarda gol. Harika bir gol Dinopeter. üç bire getirdi skoru. Dakika elli üç. Dinopeter harika bir gol attı. Ve farkı ikiye çıkardı Mağusa Türk Gücü takımı.
Mağusa Türk Gücü atar şimdi. Dinopeter Kani çıkarttı. Dino Peter'in vuruşunu bu kez Kani izin vermedi. Pası verdi.
Bu arada Uğur, bir pas hatası Uğur. Kaleciye karşı Uğur vurdu. Top ağlarda gol. Uğur Gök pas hatası affetmedi. Topu ağlara gönderdi. Dakika yetmiş iki. Skor dört bir oldu M T G adına.
Pas hatası mı yoksa asisti mi?
Asist gibi oluyor.
<laughs> Yine Doğukan.
Ma- ma- maalesef yine asist gibi oldu.
Yine Doğukan.
Evet. Ki, ki orta alanda en önemli isim Doğukan.
Yani olmaz.
Geriye doğru döndü Adil.
Yani iki tarafta bitmesini istiyordu.
Adeta yani öyle oldu. Maç son düdük geldi.
Evet.
Uzatma göstermemişti. Ben de merak ediyordum o noktada Kerem Eren göstermedi ama maç sona erdi. Maçın skoru Çetinkaya bir, Mağusa Türk Gücü dört.